Evet başkanım.
Evet, pazarlara sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Evet, Ankara'daki dört günlük Rize tanıtım günlerinde, A K M'de yapılan tanıtım günlerinde gerçekten Rizeliler, özellikle pazarlar diyorum ben, pazarlı olduğum için pazarlar diyorum. Gerçekten çok güzel geçti. Niye çok güzel diyeceksiniz? iki bin on yedi yılında yapıldı en son, iki bin on yedi yılında hararetle, hararetle Rize halkı, yani pazarlar olmak üzere bu günleri, Rize günlerini tanışma, kaynaşma günlerini bekliyorlardı ve çok kalabalıktı. Yani umulmayacak. Bugün İstanbul'da Rize günleri yapıldı. Oraya da katıldım. Ee, bizden bir hafta önce Trabzon günleri yapıldı. Trabzon günlerinden iki katı kalabalık olduğunu bize izah ettiler. Tabii ki e, o A K M'deki Rizelilerin eşlik etmek üzere Sayın e, Osman Aşkın Bak, e, bizim Spor Bakanımız da e, şeref verdi, katıldı. Hayati Yazıcı Genel Başkan Yardımcımız katıldı. Muhammed Avcı vekilimiz katıldı. Harun Mert e, katıldı. Tahsin Ocaklı'nın, Tahsin Ocaklı'nın o tarihte bir torun sahibi olduğundan dolayı İstanbul'a atladı gitti, e, katılamadı, e, toplantıya katılamadı ve e, cenazesi vardı, cenazeye katıldı, cenazelere katıldı, gelemedi. Ben Pazar Kaymakamı Sayın Mustafa Akın'la beraber standımızda beraberdik. Bunun dışında Mansur Yavaş, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı standlarımızı ziyaret etti, katıldı, bizlerle beraber istişarede bulundu. Aynı zamanda Yeni Mahalle Belediye Başkanı Fethi Yaşar, biliyorsunuz daha önce de yine seslenmiştim. Kendilerini ziyarette bulundum. Kendilerini ziyarette bulundum. Çok acil, çok acil. Zaten söz vermişti bir pazar yeri, kapalı pazar yeri sözünü. Yine o konuda yardımcı olacağım dedi. Amerika'ya gidiyorum. Dönüşte Sayın Başkan tekrar görüşelim dedi. Bunun dışında benim çok acil dedim. Çok acil benim pazarda bölge bazı okullarda olsun, parklarda olsun bizim şu anda e, oturacak banka ihtiyacımız var dedik. Yani e, bu konuda sana dedi e, Yeni Mahalle, Yeni Mahalle e, ismi altında gönderirsem olmaz dedi. Biz Pazar Belediyesi diye yazdıralım. O bir şey gecikir dedi. on on beş gün sonra, yirmi gün sonra bunu yetiştirmeye çalışacağız. İlk ağızda bir on beş adet göndereyim sana dedi. Onun peşine yine yaptırtıp bir elli altmış tane de takviye edip yine göndereceğim dedi. Sağ olsun. Teşekkür ediyorum kendilerine.
Büyükşehir Belediye Başkanı da e, dedi ki başkan ben de yoğunum, sen de çok yoğunsun dedi. Bir rahatlayalım, tekrar istişare edip bir çalışalım dedim. Sayın Osman Aşkın Bak, Sayın Bakanımıza pazarın sorunları konusunda kendisinden bir randevu talebinde bulundum. Belki bu hafta içinde bana randevu verebilir. Bu hafta içinde tekrar sabah uçağıyla gidip akşam dönmek kaydıyla pazarın sorunlarını kendine izah edeceğim. Ne şekilde yardımcı olacaksa illaki anlatacak bana. Yani bu dört günlük Ankara programı gerçekten dolu geçti, dolu geçti. Pazarlar çok şey bekliyorlar. Elimizden geleni sayın milletvekillerimiz olsun. Harun Mert vekilimi de anlattım herhalde. Harun Mert de oradaydı. Harun Mert arkadaşımız da oradaydı, vekilimiz de. Gerçekten güzel bir program oldu. Ama A K M bir önceki kültür merkezi de yaptığımız şu anda millet bahçesi yapıldı orada ve A K M'nin alanı çok dar. Çok dar. O A K M'nin yeniden yıkılıp yeniden yapılmadığı müddetçe bir dahaki dönemde ben bunu RİDEF Başkanı'na durumu da arz ettim. Hayati abiye de arz ettim. Bir daha biz dedim Rize'den çoğu belediye başkanlarımız, Çayeli Belediye Başkanı olsun, bir daha biz buraya bu kalabalıktan bu şekilde gelmeyi düşünmüyoruz dedik. Her taraf tıklım tıklım. Alan çok dardı. Alan çok dardı. Bizim standlarımız çok küçüktü. Çok küçük bir standlar. Ne doğru dürüst gelenleri karşıya çok yoğunluk vardı çünkü. Anormal bir yoğunluk vardı. Bu kadar Rize günleri yapıldı da böyle kalabalığı ben ilk olarak yaşadım. Evet. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Saygılar sunuyorum. Pazarlara sevgilerimi sunuyorum efendim. Daha önce yine almıştım. Ee, bir okul konusunda söz almıştım. Bir iş kadını, pazarlı bir iş kadını geldi beni buldu. Sayın Başkanım, ben abimin adına, abimin adını vermek kaydıyla ya bir park ya bir müze yaptıracaksınız. Tüm finansörünü ben çekeceğim dedi. Kendilerine teşekkür ettim. Bugün sabah geldiğim zaman şu andaki mühendislerle beraber istişare ettim. Bir an önce onlara dediler ki bizim şu e, Balıkçı Mustafa Dayı'nın bitişiğindeki terk edilmiş park alanının projesini çizdiriyorum. O park alanını ona takdim edip oradaki ismi, abisinin ismi de ne olduğunu da bilmiyorum. Abisinin ismini vereceğiz ve güzel bir park yaptıracağız oraya.